Berat ne yapıyorsun?
Abi beni ıslatma, ben ıslatırım.
Berat, havuza giren zaten ıslanır, denize giren de ıslanır. Sen denize giriyorsun, beni ıslatmayın diyorsun ya.
Hayır ittirme.
<laughs> Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim. Allah. Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir dakika dur. Sakin. Berat sakin. <laughs> Berat sakin. Havuzu su balonlarıyla dolduralım mı?
Ne?
Havuzu su balonlarıyla dolduralım mı?
Bir dakika Berat, çok iyi fikir baba.
Berat, havuzu su balonlarıyla dolduralım mı? Berat kendinden geçmiş.
Çok iyi fikir ama.
Bekleyin, hemen geliyor.
Hadi.
Buğra bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Evet.
30 tane balon var zannediyordum poşette. 90 tane balon var.
Ciddi misin?
Vallahi 90 tane balon var. Berat yavaş.
90 tane balon var.
Berat yavaş dur.
Şimdi
Şimdi hortumu açıyoruz, tamam mı? Onları hemen dolduruyoruz.
olur.
Biraz daha bastırırsan şişer bence.
Şişiyor.
Allah! Vallahi Berat çok güzel şişiyor, baksana. İyice şişsin, iyice şişsin, şişsin, şişsin. Kocaman olsunlar, onlar kendisi düşüyor zaten. Kocaman. <laughs> Şişmek üzere. İyice şişsinler.
Evet.
Buğra abi sallasan düşerler mi?
Düşüyorlar.
Düşüyorlar vallahi. Hemen diğerlerini şişirelim.
Ama düşsünler, çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu baksana. Berat bir sürü su balonu.
Bir tanesi kalsın, boş ver.
30 tane var Berat onun içinde şu an, 30 tane. Şimdi 30 tane daha şişiriyor Buğra abi. Bir tanesi patlak.
<laughs> Bak sen saati.
<laughs> Berat, Berat bak bak şuraya bak.
<laughs>
Bir tanesi patlak Berat. Gördün mü? Şişir şişir Buğra abi, şişir, bastır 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 bastır. Allah! Bir sürü su balonu oldu vallahi. Salla bakayım düşer mi? Oh oh oh. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi hemen diğerine geçelim. Şu an su havuzunda kaç tane balon var biliyor musun?
60 tane var baba.
60 tane. Şimdi 30 tane daha şişiyor. Berat hazır mısın? Hazır mısın Berat?
Evet dedim.
Bak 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 bir sürü. Buğra abi şişir.
Bütün balonların lastiklerini boyamamız lazım, yoksa iniyorlar.
İniyorlar mı? İnmezler ki onlar ama.
İniyorlar baba.
Gerçekten. O zaman sonuna kadar şişirmemiz lazım demek ki.
Lastiklerin dibine doğru yapalım.
Ondan dolayı iniyorlardır. İyice şişir Buğra abi. İyice şişir.
Dibine yapmışlar.
Bakayım Berat. Ne yapıyorsun?
Bak bu lastiği böyle dibine itiyorsun.
Berat çok güzeller baksana. Atıyorum bir tane. Atayım mı?
At.
Kime atayım?
Bana at.
He? <laughs> Aa yere düştü, patladı vallahi bir tane. Bir tane daha alayım mı? Dur bittik. Bittikten sonra abi atacağız. Abi bana bak. Pat. Allah patlamadı ya. O zaman iyice şişmesi lazım patlaması için. Salla. Berat diğerleri de geldi. Bak diğerleri de geldi.
Battı battı.
Şunu alayım Buğra abi.
Şunu.
Hı hı.
Al.
Baba suyun içine battı bu.
Battı mı?
Evet alsana.
Bakayım.
Bak battı.
Bak şimdi ben bunu nasıl patlatacağım biliyor musun? Hop pat. Gördün mü? Duvara atınca patlıyor.
Biz de patlatalım.
Sen de at Buğra. Berat. Patlıyor mu?
Patlıyor.
Vallahi hızlı atman lazım ama ya Berat.
Hop pat.
Bunları aldım.
Evet.
Bak bunları topladım. Bunlar şişmemişler.
Şişmemişler onlar.
Evet.
Bu şişenleri de ne yapalım? Bak bak bu şişenleri ne yapalım biliyor musun? Duvara vurup patlatalım. Orada da dökülenleri toplarız.
Olur.
Daha düzenli olmaz mı Berat?
Olur.
Hadi bakalım, patlıyor mu duvara vurunca?
Yok ben
Allah.
Patladı.
yapmıyorum oraya. Oraya yapmıyorum.
Neden Berat?
Çünkü bak sen çok güzel ya. Ben böyle olmasını istiyorum.
Çok mu güzeller?
Evet.
Vallahi çok güzeller. Abisi dur, çok güzeller. Berat doğru söylüyor vallahi, çok güzeller.
Tamam.
Baksana.
Böyle dursunlar.
Havuzun içi su balonları dolu.
Baksana çok güzel görünüyorlar.
Çok güzel ya. Patlatma patlatma.
Bir giyeyim suyun içine.
Bir gir Berat suyun içine. Bir zahmet.
Çok güzel.
<laughs>
En çok. En çok nerede var? En çok burada var var.
Şimdi siz biraz oynayın. Ben biraz etrafı toparlayayım, tamam mı?
Küçük bir tane olur. Olur.
Evet.